Baba, yol öğrendim, akıl sordum, güç aldım. Sen benim aydınlık yolumdun baba. Tez kaybettim, sen yok iken hiç oldum. Sen benim başımdın, kolumdun baba. Seni kaybedince kesildi gücüm. Yüreğim sancıdı, dinmedi acım. Anam, kardeşlerim, var idi bacım. Ama sen sırtımdın, dalımdın baba. Rüzgar hep tersine, tersine esti. Günlerim dumanlı, soğuk ve pustu. Konuşmadım daha, dilim hep sustu. Sen benim gülüşüm, dilimdin baba. Renkleri sevmedim, hep siyah beyaz. Hep kışı yaşadım, göremedim yaz. Hayaller buz tuttu, yüreğim ayaz. Sen benim yeşilim, alımdın baba. Karlı dağ gibiydin, eğilmez başın. Hep doğrudan yana doğruydu işin. Rabbime duamdır, gülsün güneşin. Sen benim toprağım, ilimdin baba. Şaşırdım yolumu, aradım durdum. Gittim yad ellere, yolumu sordum. Yaralı yüreği dikenle sardım. Sen benim sağımdın, solumdun baba. Düşsem karanlığa demezdim aman. Senden güç alırdım düştüğüm zaman. Uçurumlar olsun, boğsa da duman. Sensin tutunduğum, elimdin baba. Sen de ben gibiydin, dalsızdın sen de. Hala yüreğimde, acıdır bende. Rabbim bağışlasın hesap gününde. Sen benim bugünüm, halimdin baba.